Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Zannediyor musun ki ben sensiz nefes alırım?
Başıma yalnız kalamam.
Ben de alamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözlerim.
Özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Götürdüğün yer cehennem bile olsa götür beni.
Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam.
Ben de.